Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve mudmara şe'n ismen ve mudmara şe'n ismen ve in vaka muhimu mestebana ennehum tena'. Ve mudmara şe'ni ismen invi. Mana yaparken buradan başlıyoruz. İnvi yani uksut, kastet, mudmara şe'ni, damir şe'ni kastet ismen. Damir şe'ni isim yap anlamda. Onu isim kastet tabi likane. Kâne ve kardeşler için, yani kâne için o damir şe'ni isim yap. Hangi durumda? İn vaka, eğer bulunursa, muhimu vehmettirici. Hani böyle insana sandıran, yani zannettirici, vehmettirici. Ma o şey ki, o kelam ki istebane yani zahara ennehu o kelam imtena'a. Hani mümteni olduğu zannedil, e, e, mümteni olduğu e, zannedilen kelamı bize vehmettiren bir şey e, gerçekleşirse, bulunursa böyle bir durumda ne yap? Hemen kâne için bir damir şeni isim yap. Bu önceki beytle alakalıdır. Önceki beyti bir hatırlayalım. Ne demişti? Demişti ki وَلَا يَلِي الْعَامِلَ مَعْمُولُ الْخَبَرِ. Yani وَلَا يَلِي الْعَامِلَ amilden hemen sonra gelmiyor. Amilden kastımız kâne ve kardeşleriydi. Yani bu efal nakseler. Bunlardan hemen sonra gelmez ma'mulul haberi. Haberin ma'mulu gelmez demiştik. Yani mesela e, şu şekilde caiz değildir. Kâne ta'ameke zeydun akilen. Bu ta'ameke akilenin ma'muludur ya. E, haberin ma'mulu amilden hemen sonra geldi. Bu caiz değildir demiştik. Evet. Ve de kâne ta'ameke akilen zeydun. Burada da aynı şekilde. Ve ta'ameke hemen bu akilenin ma'muludur. Hemen e, amilden sonra geldi. Yani fiilin aksan sonra geldi. Bu caiz değildir. Mümtenahtır. Bunu anlatmıştık önceki dersimizde. Bu tarz mümteni olduğu zannedilen bir kelam, böyle o e, e, kelamla karşılaştığın zaman hani vehmettiriyor ki bu da o mümtenilerdendir. Böyle bir kelamla karşılaştığın zaman hemen orada kâne için bir damirşen e, e, isim yap. Mesela örnek verelim, örnek üzerine gösterelim, daha konuyu anlaşılır. Mesela kanafizu haddacune havle buyutihim bima kana iyyahum atiyetu avvede. Bak. Burada kâne bak fiil nakıstı değil mi?
Hemen sonra bak ne anlaşılıyor? Bize ne vehmettiriyor? İnsan sanıyor ki bu atiyetu onun ismidir. Atiye adamın ismi. Bu onun ismidir. Avvede fil fail huvedir. İyya da onun mef'uludur. E, cümlesi de e, kâne haber insan zannediyor. E, haberin ma'mulu hemen amilden sonra geldi. Fiil naksan sonra geldi. E, halbuki bu mümtena'ti. Bu tarz bir kelam mümtena'tır. İşte mümteni olduğu e, zuhur eden böyle bir kelam, yani, e, e, yani zahirde baktığın zaman mümteni olduğunu vehmettiren bir kelam gördüğümüzde hemen ne yapıyoruz? Orada invi mudmaraşen ismen. Orada mukadder yap bir damirşen. Orada mukadder yap mudmaraşen damirşeni mukadder yap. İsmen kâne isim yap. İnvi orada mukadder yap yani ya. O zaman diyeceğiz ki o zaman şöyle yapacağız. Kâne fil nakıstır. İsmi içinde müstesna huve de damirşen. Durum bildiren damir. O zaman bu atiyetu artık kânenin ismi değil. Bu atiyetu mübtedadır. Avvede fiil faiz huvedir. Abu İyyahum da onun mef'uludur mukadder olmuş. Cümlesi atiyetu haber. Abu hepsi beraber kâneye haber oluyor. E, bu şekilde yaptığımız zaman o mümtena'lık durumdan sakınmış olmuş oluyoruz ha. Evet. Mana yaparken buradan yapıyoruz. İnvi yani mukadder yap. E, mukadder yap. Mudmara şeni, damir şeni mukadder yap. İsmen kâne ismen, ismen li kâne. Kâne isim yaparaktan orada bir tane damir şeni ne yap? Damir şeni mukadder yap. Hangi durumda? İnvaka eğer gerçekleşse. Muhimi vehmettiren. Bak bu bize vehmettiriyor. Bu kelam yani in, invaka kelamun bir kelam bulunursa o kelam muhimu vehmettiriyor, zannettiriyor. Ma o kelamın istebane yani zahara ennehu imtena. Mümtene olduğu zahir olan bir kelamı bize vehmettiriyorsa böyle bir durumda hemen kâne için bir tane damirşen mukadder yap. Evet. Yani ennehu şöyle bir durum var. İzâ varada min lisanil Arabi, Arap kelamında bulunursa ma öyle bir şey ki, öyle bir kelam ki, ma öyle bir kelam ki zahiru onun zahirine baktığın zaman ennehu o şey o maya dönüyor, o veliye kâne hemen kânenin ardından gelmiş. Ve tam ve izâ varada min lisanil Arabi, Arap kelamında bulunursa ma öyle bir ma'mul ki, öyle bir ma'mul ki zahiruhu za, e, yok e, o ma öyle bir ma'mul yapmayalım. Ma öyle bir kelam ki ma öyle şey zahiruhu onun zahirine baktığın zaman ennehu o kelamın zahiri veliye kâne ve havatiha kâne ve karşısında hemen sonra vakı olmuş ma'mulu haberiha o kâne dönüyor. Kânenin o haberinin ma'mulu o e, Fiil nakıstan sonra gelmiş. Böyle bir vehm veren bir kelam gördüğün zaman feevvilhu, o kelamı tevil et. Ala enne şu şekilde, ala enne fi kâne damiren müstetiren, kendi bir damir müstetir vardır. Huve o damir müstetir de damir şe'nidir. Böyle tevil et yani ha. Mesela gibi ve gibi de nehu kavli şair kanafizu haddacune havle buyutihim bima kana iyyahum atiyetu avvede. Mesela burada kanafizun hum kanafizu. Onlar kanafiz gibidir. Kanafiz cem'u kunfuzun, yani kirpi demek. Onlar kirpi gibidirler. Heddacune o hırsızlık yapan kimselerden bahsediyor. O heddacune böyle yavaş yürüyorlar. Böyle titreyerek, korkarak böyle yavaş yürüyorlar hırsızlık yapmak için. Havle buyutim evlerin etrafında. O bima kâne bisebebi ma kâne iyyahum atiyetu avveda. Yani bisebebi ma o şeyden dolayı ki kâne kâne iyyahum atiyetu avveda. Yani atiye adındaki kişi avveda iyyahum, yani avvedahum anlamda. Onları avveda alıştırmış. Hum onları. Onları o şekilde alıştırmış ha. Atiye onları o şekilde hırsızlığa alıştırmış. Kirpi gibi böyle sessiz, ses çıkarmadan ve böyle yavaş adımlarla hareket edin diye o hırsızlık yapmak için onları o şekilde alıştırmış. İşte mesela burada kâneden hemen sonra insan sanıyor ki sanıyor ki haberin ma'mulu gelmiş. E, halbuki bu mümtenattır. Hani zarf car mecrur olsaydı neyse. Zarf car mecrur da değil. E, bu mümtenattır. Ama biz ne diyoruz böyle durumlarda? E, hemen kâne için damir işlem mukadder yapıyoruz. Huve mukadder yapıyoruz. Bu atiyetu e, mübtedadır. Avvede fil faci huve de atiye dönüyor. O, İyyahum da bu atiye için mef'ul bihtir. Bu avvede cümlesi haber oluyor atiyetu için. O bu mübteda haberiyle beraber hepsi haber oluyor kâneye. Evet, o şekilde. Fehâzâ işte bu örnek, bu örnek fehâzâ bu kavl, yani bu kavl şair zahiruhu hâzâ ey bu kavl şair. Şairin bu kavli zahiruhu dış görünüşüne baktığın zaman, bu kavlin dış görünüşüne baktığında enne bu kavl mislu kâne ta'ameke zeydun akilen. Zahirine baktığında aynı bunun gibidir. Yani o amilden hemen sonra haberin ma'mulu gelmiş gibi gözüküyor. Yani bu da onun gibidir. İşte böyle bir durumda ve yeteharracu neticeleniyor. Ala enne fi kâne, demek ki kânede damiren müstetiremden damir müstetir vardır. Huve da damir şendir. O ve huve damir şen de ismu kâne, kânenin e, ismidir yani.
Evet. Ve mimma zahiruhu ennehu mislu kâne ta'ameke akilen zeydun kavluhu. Bu kavlu müptedadır. Yani şairin şu sözü bu da mimma o yerlerdendir. Mimma o kelam ki mimma o kelamdandır. O kelam ki zahir o kelamın zahirine baktığın zaman ennehu o kelam mislu kâne ta'ameke akilen zeydun. Aynı bunun gibidir. E, zahirine baktığın zaman. Kâne ta'ameke e, akilen zeydun tarzındadır. Bak leys'te hemen sonra e, haberin ma'mulü gelmiş yani, gibi gözüküyor. Gibi gözüküyor. Bu haberin bak haber akilendir. O ta'ameke onun ma'muludur. Haberin ma'mulu hemen amilden sonra gelmiş gözüküyor. Bak leyse amildir. Fiil nakıs. Ondan hemen sonra haberin tulkinin mef'ulü bisi. Yani haberin ma'mulu hemen gelmiş gibi gözüküyor. Bu da onlardandır yani. Yani zahırı öyle gözüküyor ama gerçekte öyle değildir yani. Yani bak. Önce mana yapalım. فَأَصْبَحُوا وَالنَّوَى عَالِي مُعَرَّسِهِمْ وَلَيْسَ كُلَّ النَّوَى تُلْقِ الْمَسَاكِينُ. فَأَصْبَحُوا yani o, o misafirler, o fakirler, hani fakir, bazı fakirler misafirler gelmişler. Diyorlar فَأَصْبَحُوا yani onlar dakhalu fi sabahi, sabah vaktinde on, sabaha sabahladılar yani sabah vaktine girdiler. Yani dakhalu fi vakti sabah, sabah vaktine girdiler o fakir e, kimseler. Ee, evet. O şu halde, evet şu halde sabah, sabahladılar. Ve neva yani ve neva bu neva temr yani bu e, hurma çekirdekleri ali muarrasihim. Muarras onların konakladığı yer. E, konak, gece konaklanılan yer manasına geliyor. O gece konakladıkları yerin yükseği haline gelmiş yani ya. Yerin yükseği böyle tümsek halini almış. Yani bunlara o fakir e, misafirlere o kadar ki mesela hurma vermişiz. O hurmaları yemişler, o çekirdeklerin üstüne bırakmışlar. Böyle büyük bir tümsek halini almış yani ya. Bir de veleyse kullen neva tulqil mesakinu. Bir de veleyse e, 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 yani tulqil mesakinu. Yani o atmamışlar. Yani o fakirler, mesakin fakirler atmamışlar kullen neva. O çekirdeklerin tamamını da atmamışlar ha. Yani o onlara verdiğimiz hurmaların mesela bazılarını çekirdekleriyle beraber yemişler. Bazılarını da çekirdeğini atmışlar. Yani onlar hepsinin çekirdeğini atmamışlar. O sadece çekirdeği attıklarını böyle büyük bir yığın oluşturmuş yani ya. İşte bu onların misafirperverliğinden kinayedir. İşte mesela bak burada zahir kelama baktığın zaman bu fiil nakıstan sonra hemen haberin mamul gelmiş gibi gözüküyor. E bu zarf da değil, car mecrur değil, mümtenahtır. Hemen ne yapıyoruz? Burada diyoruz ki leyse fiil nakıstır, ismi içinde huve de damir şendir. Abu tulqi fi de el mesakin fual de kulle bu tulqi için mef'ul bitir, enva mudaf ileyh. Cümlesi hepsi beraber leyse haber oluyor. Evet.
İzâ kuriye ne zaman okunsa bittâil müsennat. Üste iki, o, iki noktalı olan o tayla min fevku. Üste o iki ta noktalı olsa yani böyle tulqi tulqi şeklinde e, okunduğu vakit. Feyuharracul beytani, bu beytler e, tahric edilirler. Ala idmar işen, orada bir damir şen mukadderdir. O şekilde e, e, belirlenir, neticelenir, sonuçlanır. Ve takdiru fil evveli, birinci fil beytil evveli, yani birinci beytteki takdir şöyledir. Bima kana huve. Bima kana huve yani huve eşşe'nu, yani orada e, o damışın huve mukadderdir. Birinci beytimiz hemen hatırlayalım. Bima kana orada huve, yani o huve mukadderdir. Evet, o huve yani eşşe'nu durum bildiriyor. Şöyle bir durum var. Fedamir şen ismi kana, o huve kanın ismidir. Ve atiyetu mübtedaun, onu mübteda yapmıştık zaten. Ve avvada demiştik haberhum, yani cümletu avvada haberhu. Bu avvada cümlesi, yani cümletu avvada. Avvada cümlesi dedik onun haberidir. Ve iyyahum da mef'ulu avvada, avvadanın mef'uludur. Vel cümletu minel mübteda ve haberi. Bu avvada cümlesi haber oluyor atiyetu. Mübteda haber cümlesi hepsi beraber haberu kâne. Kâne'nin haberidir. Felem yafsil beyne kâne ve ismiha. Kâne ile ismi arasında fasla girmedi ma'mulul haberi. Orada haberin ma'mulu araya girmedi. Niye? Lianne isme, çünkü kâne'nin ismi oha kâne deniyor. Kâne'nin ismi mudmarun. Damirdir kablel ma'mul. Yani orada mudmar mukadderun. Mukadderdir kablel ma'mul. Daha ma'mul zikredilmeden önce orada mudmarun yani mukadderun. Orada mukadderdir yani ya. Ve takdiru fil beyti thani, ikinci beytin takdiri ise ve leyse huvedir. İkinci beyti hemen hatırlayalım. Ve leyse kullen neva tulqil mesakinu. Orada leyse huve. Orada damışan huve vardır. Takdiri şöyledir. Leyse huve. Ey eşşe'nu. Yani şöyle bir durum, yani şu bahsedeceğimiz durum yoktur yani. Yani leyse yoktur. Bafadamir şeni o huve ismu leyse, leyse'nin ismidir. Ve kulle mansubun bi tulqi, tulqi ile mansuptur. Ona mef'ul bihi oluyor. Ve tulqil mesakinu fi'lun ve fa'ilun. Fiil bu da faaldir. Vel mecmu bu fiil faal hepsi beraber haberu leyse. Leyse'nin haberidir. İşte hâze bu anlattığımız ba'du ma qile fil beyteyn. İki beyt hakkında denilenin bir kısmıdır. Bu iki beyt hakkında başka e, ifadeler de söyleniyor. Bu söylediğimiz onun e, hakkında denilen bir kısmıdır. Vakat tuzadu kâne. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.